Baba koş, annemin arkasında yılan var.
Aa, annen ne yapıyor orada? Kuma gömülmüş.
Bak. Evet, kuma gömdüm onu.
Sen kuma gömmüşsün Melisa, anneni kuma gömmüşsün.
Arkasında yılan var baba, ne yapacağız?
Nerede yılan var? Hani nerede ya yılan?
Baba bak, iyi hareket ediyor.
Oo Melisa yılan. Melisa dur.
Baba.
Oo Melisa. Melisa yılan. Oo, bu tarafa doğru geldi.
Baba bu tarafa geliyor, ne yapacağız?
Melisa hareket etti. Dur dur yaklaşalım. Anneni çıkarmamız lazım.
Bak orada.
Oo anneni çıkarmamız lazım. O Gökçe kıpırdama. Seni çıkaracağız oradan Gökçe dur. Melisa geliyor, çabuk silah getir silah.
Baba orada ne yapacağız? Tamam bir dakika.
Silahını getir, silah yok mu? Çabuk ol, geliyor. Melisa hareket ediyor. Melisa, o Melisa kafasını görüyorum yılanın.
Baba geldi.
O Gökçe kıpırdama, yılan geliyor. O Melisa dur, hareket ediyor gibi.
Baba hareket ediyor.
Gelmiyor. Hayır hayır gelmiyor. Dur durdu. O gelmiyor Melisa dur. Bekle gelmiyor. Yaklaşacağım dur. Melisa hareket ediyor. Melisa hareket ediyor.
Ne yapacağız?
Melisa geliyor geliyor dur. Taş yok mu? Silah getirdin mi?
Baba getirdim.
Silah nerede? O silah getirmiş. O silah getirmiş Melisa.
Baba sen hemen ateş ediyor.
Melisa şunu silah doldur doldur. Şarjörde mermi var mı? Şarjör boş.
Bir tane.
Bir tane var, tamam tak tak. Bir tane olsun. Çabuk tak Melisa, çabuk tak. Yılan annenin kafasının arkasında.
Takamıyorum, çok kullanmış.
Melisa tak şunu, çabuk ol çabuk.
Taktım.
Geliyor geliyor, az kaldı.
Ay çok korkuyorum.
Melisa ne yapıyorsun? Anneye nişan aldın.
Ay.
Yılana nişan alacaksın. Yılan geliyor, çabuk ol. Oo Melisa.
3, 2, 1.
Oo tam geliyor, bu tarafa doğru geliyor.
Ay bu tarafa geliyor.
Hızlandı Melisa, çabuk ol.
3, 2, 1.
Olmadı Melisa, vuramadın.
Ya son mermiydi.
Tut. Annenin elini tutacağız, çıkaracağız oradan dur. Melisa aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Şu beyaz değneği bana ver. Koş koş. Beyaz değneği bana getir. O yılan geliyor, hızlandı, çabuk ol.
Baba al.
Hızlanıyor. Ben şimdi bunu vuracağım, tamam mı? Beyaz değneği vuracağım.
Tamam.
Annen uyumuş. Melisa annen uyumuş.
Uyumuş ya.
Uyuyor. Melisa kurtaracağız onu. Geliyor, anneye doğru geliyor. Melisa anneyi çıkar sen, tamam mı? Anneyi çıkar.
Tamam.
Değnekle vuracağım ben. O toprağın altına giriyor. Toprağın altına giriyor Melisa. Oo Melisa. Melisa kocaman siyah bu. Gökçe uyan uyan.
Ne oldu?
Ne uykusuna yattı? Sağır mısın, kulakları duymuyor mu? Yılan geldi burada. Kalk kalk Melisa, çıkar şunu.
Ne oldu?
Oo Melisa çıkar anneni. Melisa çıkar şunu ya. Daha uyanmadı mı bu? Kalk kalk.
Anne kalk.
Kalk. Melisa kaldır şunu. Oh. O Melisa kuma gömdüm onu. Çekil çekil çekil. Çıktınız mı? Melisa çıktınız mı?
Baba gel gel, çıktık, gidelim artık.
Ne oldu? Çıktınız mı?
Boş ver o yılanı, at şunu.
Tamam gidiyoruz. Yürü yürü, bay bay, hadi görüşürüz, bay bay.